Uçun kuşlar Medine'ye, selam götürün Nebi'ye. Ümmet onu çok özlemiş, gidin söyleyin Resul'e. Ümmet onu çok özlemiş, gidin söyleyin Resul'e. Bedir'de mi, Uhud'da mı, nerede beklesek seni? Safa'da mı, Merve'de mi? Beklesek ey Resul seni. Bedir'de mi, Uhud'da mı, nerede beklesek seni? Safa'da mı, Merve'de mi? Beklesek ey Nebi seni. Binlerce yıl geçse bile Resul hala yeryüzünde. Sanki yine avuç açmış, dua ediyor ümmete. Sanki yine avuç açmış, dua ediyor ümmete. Bedir'de mi, Uhud'da mı, nerede beklesek seni? Safa'da mı, Merve'de mi? Beklesek ey Resul seni. Bedir'de mi, Uhud'da mı, nerede beklesek seni? Safa'da mı, Merve'de Mi beklesek ey Resul seni?
O günlere dönebilsek, canlar verirdik uğruna. Bir defa ölmeyi değil, bin defa ölmek isterdik. Bir defa ölmeyi değil, bin defa ölmek isterdik. Bedir'de mi, Uhud'da mı?
Nerede beklesek seni, Safa'da mı, Merve'de mi? Beklesek ey
Resul seni, Bedir'de mi, Uhud'da mı? Nerede beklesek seni,
Safa'da mı, Merve'de mi? Beklesek
Kalplerimizi ve gönüllerimize sekine indir ya Rabbi. Atmış olduğumuz her adımımıza Peygamberimizin de müjdelemiş olduğu şu Uhud Dağı'nın müjdesi kadar, onun genişliği kadar, onun büyüklüğü kadar bizlere hasene ver ya Rabbi. Başta rızanı istiyoruz. Başta Peygamberimizin hoşnutluğunu istiyoruz. Başta senin cennet ve cemalullahını istiyoruz. Ya Rabbi, sana havale ediyoruz. Sen işiten, gören, bilensin ya Rabbi. Amin. Bi hurmeti seyyidil mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, ümmeti Muhammed'in sağlık, sıhhat ve afiyeti için, Allah rızası için tekabbel minna bi hurmetil Fatihate ma'as salavat.